Evet, şimdi Neslihan Köroğlu'na gidiyoruz. Foreks Haber editörü ve kendisinden haftaya yönelik beklentilerini alıyoruz. Merhaba Neslihan, nasılsın diyelim ve senden haftalık takvimimizi ve anketimizin sonuçlarını alalım.
Merhabalar Melis, iyi yayınlar. Anket sonuçlarına bakacak olursak borsanın haftaya yatay bir başlangıç yapmasının beklendiğini söyleyebiliriz. Analistlerin endeksin açılışına ilişkin medyan tahmini artı 1.42 puan, ortalama tahmini ise artı 1.47 puan olarak gerçekleşti. Foreks Haber Merkezi olarak bugün düzenlediğimiz ankete 36 aracı kurum analisti katılım sağladı. Ankette en yüksek beklentinin artı 7.30 puan, en düşük beklentinin ise eksi 1.99 puan olarak gerçekleştiğini gözlüyoruz. Ankete katılım sağlayan 36 analistin 29'u pozitif, 7'si ise negatif açılış tahmininde bulundu. Ekonomik takvime bakacak olursak bugün haftaya oldukça önemli verilerle başlayacağız. Yurt içinde Merkez Bankası ödemeler dengesi, TÜİK ise iş gücü istatistikleri verilerini yayımlayacak. Foreks anketinde ekonomistlerin Ağustos ayı cari işlemler tahmini 235 milyon dolar açık olmuştu. 2021 yılı ödemeler dengesi tahmini ise 21 milyar dolar açık seviyesinde gerçekleşti. Hazinenin bugün altına dayalı kira sertifikası ve altın tahvili doğrudan satışı gerçekleştireceğini de hatırlatalım. Bugün saat 14'te de Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda banka faaliyetlerine ilişkin yapacağı sunumda piyasalar tarafından izlenecek. Amerika'da Columbus Günü nedeniyle kamu kurumları kapalı olacak ancak borsalar ve bazı piyasaların da işlem açık olduğunu belirtelim. Yarın TÜİK Ağustos ayı sanayi üretimi, perakende satışlar ve ciro endekslerini açıklayacak. Foreks anketinde Ağustos ayı için takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi yıllık bazda %9.9, arındırılmamış sanayi üretimi beklentisi ise %9.7 artış şeklinde oluşmuştu. Bunu da hatırlatmış olalım. Yarın İngiltere'den iş gücü verilerini, Avrupa'dan da ZEW endekslerini alacağız. Eylül'de 26.5 olarak gerçekleşen ZEW Ekonomik Beklenti Endeksinin 24'e gerilemesi bekleniyor. Ayrıca Japonya 30 yıllık, Almanya 2 yıllık, Amerika ise 3 ve 10 yıllık tahvil ihalelerini gerçekleştirecek. Bunu da hatırlatmış olalım. Çarşamba gününe geldiğimizde ise yurt içinde dış ticaret endeksleri verileri duyurulacak. Asya'da en önemli veri Çin'den gelecek ticaret rakamları olacak. Avrupa piyasaları İngiltere ve Almanya'dan gelecek önemli verilerle güne başlayacak. Çarşamba günü İngiltere'de sanayi üretimi, aylık gayri safi yurt içi hasıla ve ticaret rakamları gelirken Almanya'da final tüketici fiyatları verileri izlenecek. İngiltere'de sanayi üretiminin Ağustos'ta %0.4 artması beklenirken aylık gayri safi yurt içi hasıla verisinde %0.5 oranında bir artış Beklentisi bulunuyor. Almanya'da Eylül ayı final tüketici verilerine yönelik tahminler ise yıllık bazda %4.1'lik bir artışı işaret ediyor. Euro bölgesi içinde Ağustos ayına ilişkin sanayi üretici rakamları, üretimi rakamları çarşamba günü takip edecek veriler arasında bir önceki ay aylık %1.5, yıllık ise %7.7 artış gerçekleşmişti. Ağustos'ta aylık bazda %1.2 oranında düşüş yaşanması bekleniyor. Çarşamba gününe gelecek olursak Amerika'da tüketici fiyatları öne çıkıyor. Piyasalar açısından da oldukça önemli bir veri. Amerika'da Ağustos ayında, Ağustos ayında enflasyon aylık %0.3, yıllık bazda %5.3 artış göstermişti. Eylül ayına ilişkin tahminlere bakacak olursak enflasyonda yine %0.3'lük bir artış yaşanacağı beklentisi bulunuyor. Aynı gün Amerika, İngiltere ve Almanya'nın 30 yıllık tahvil ihalelerinin gerçekleşeceğini de hatırlatalım. FED 21-22 Eylül FOMC toplantı tutanaklarında çarşamba günü açıklayacak. Perşembe gününe geldiğimizde ise Çin'de enflasyon verileri, Japonya'da final sanayi üretimi, Amerika'da ise üretici fiyatları piyasaların takip edeceği gündem maddeleri olacak. Uluslararası Enerji Ajansı aylık raporunu da aynı gün açıklayacak. Haftanın son işlem gününde ise gözler yurt içinde Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine çevrilecek. Cuma günü Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkez Yönetim Bütçe Dengesi verilerini açıklayacak. Euro bölgesinden de dış ticaret verileri gelecek. Amerika tarafında ise Cuma günü New York Fed imalat endeksi, perakende satışlar, Michigan Tüketici Güven Endeksi gibi önemli verileri takip edeceğiz. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar Melis. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Neslihan Köroğlu yayınımıza katıldığınız için ve size de iyi haftalar diliyoruz.